Bir harf öğret öğretmenim! Bir elinde kitabın var, Dilinde hoş hitabın var; Ne de güzel adabın var, Bir harf öğret öğretmenim! İlimdir sadık yoldaşın, Talebeler gönüldaşın; Okumakla pişer aşın, Bir harf öğret öğretmenim! Yanındadır yâren, yârlar; Meskenindir gül diyarlar. Dokunmasın sana hârlar, Bir harf öğret öğretmenim! Vasıfların kemal bulmuş, Gönül nehrin zülal dolmuş; Kametin sanki dâl olmuş, Bir harf öğret öğretmenim! Yalan bilmez senin dilin, Güven verir sözün hâlin. Hep bahardır sanki ilin, Bir harf öğret öğretmenim! Seni bulsun talebeler, Mamur olsun harabeler; Dile gelsin alfabeler, Bir harf öğret öğretmenim! Bugün bütün hoş dilekler, Çepeçevre kelebekler, Seherde açan çiçekler, Sana layık öğretmenim, Bir harf öğret öğretmenim!